Merhabalar herkese, I C T iki bin yirmi iki Mentorship Türkçe Özet Bölüm dokuza hoş geldiniz. Ee, dokuz bölüm oldu artık. Sonlara çok yaklaştık. Yani son bir ya iki ya üç bölüm kaldı yaklaşık olarak. Ee, bu bölüm içerisinde I C T'nin video serisindeki episode yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altıyı ele alacağız. Yaklaşık bunların hepsi üç buçuk dört saatlik bir video serisi. Dolayısıyla bu bölüm dokuz içerisinde bayağı bir, e, bölüm aslında episode ele almış olacağız. Gelin uzatmadan başlayalım. Şimdi S and P beş yüz günlük grafiğindeyiz. Günlük grafiğe baktığınız zaman burada iki tane şey görmeniz lazım. İlki, burada günlük grafikte bakın likiditelerin burada olduğu, şu hareket ile birlikte buradaki likiditelerin temizlendiği ve daha sonrasında şurada ufak kırılımlar vesaire yaparak buradaki en alttaki likidite boşluğuna doğru, likidite seviyesine doğru gittiğini görüyoruz fiyat. Şimdi küçük zaman dilimine inelim. Burada en alttaki likiditeye inerken şurada enteresan bir hareket var. Burada da aslında bize bir giriş fırsatı veriyor short için. Ne yapıyor? Burada on beş dakikalıkta ufak bir burada bir manipülasyon yapılmış. Şurada bir likidite alımı olmuş. Burada nasıl işleme girebilirdik? Gelin daha küçük zaman diliminde bakalım. beş dakikalığa indiğimiz zaman bakın burada yine şuradaki likidite alımını daha net bir şekilde görüyoruz. Fiyat geliyor. Bam. Şurada bir manipülasyon. Aşağıya iniyor, teste veriyor ve aşağı doğru tekrardan likiditeleri hedefleyerek gidiyor. Burada şöyle sağa doğru çektiğimiz zaman şuradan ee, ne görüyoruz? Burada günlük, yani piyasaların açılış saatinin şu mavi çizgi olduğunu görüyoruz. on altı otuz S and P beş yüz açılıyor. Daha sonrasında bu açılış open price, yani açılış fiyatı üzerine şöyle bir hareket geliyor. Aynı zamanda buradaki hareket soldaki işte likiditeleri falan da temizliyor. Bu da ayrıyetten güzel bir şey ve bunun ayrıyetten güzel olmasının sebebi buradaki günlük açılış fiyatının üzerindeki şu hareketin tekrardan aşağıya doğru kırılması. Yani bu alanın bir manipülasyon olması söz konusu. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Fiyat içeriye girdikten sonra diyoruz ki burada günlük açılış üzerine bir manipülasyon gelmiş ve biz ne yapıyoruz? Burada oluşan fair value gap'lerden işleme giriş arıyoruz. Bakın şuralarda zaten iki kez giriş fırsatı veriyor ve daha sonrasında zaten yıkılıyor.
Evet, şimdi geldik başka bir grafiğe. Nasdaq, Nasdaq grafiğinin beş dakikalık grafiğine bakıyoruz şu anda. Burada fiyatta bir short yönlü şurada bir kırılım var. Bunu görmüşsünüzdür zaten. Peki şuradaki harekette biz nereden giriş yapabilirdik? E, veya daha sonrasında nereden giriş yapabilirdik? Şu, şu an yani videoyu durdurup Fair Value Gap açısından bir fiyatı yorumlayabilirsiniz. Fair Value Gap ve likidite açısından nereden girebilirdik? Bir gözünüzde çizin bakalım. Özellikle şu bölümde gördüklerinizi bakalım gerçekten doğru mu? Evet, çoğu kişi videoyu durdurmadı biliyorum. Ama <laughs> e, durduranlar varsa onlar için şu bölgeleri göstereyim. Burada beş dakikalıkta iki tane F V G var. Daha sonrasında fiyatın biz hangi F V G içerisinden döneceğini şu an bilmiyoruz. Dolayısıyla I C T de burada işlem alırken, yani burada işlemi şuradan almış gözüküyor. Burada işlem alırken yani buradan alsa veya alttaki maviden alsa, e, stopunu buraya koyması lazım. Veya buradan alsa bu işlem gelmeye de bilir. Alttaki F V G'den de dönebilir. O yüzden buradaki ikilemden dolayı bir tık daha hareket bekliyor. Veya kaçırdıysa bile hareketin biraz daha gitmesini bekliyor. Ve daha sonrasında zaten küçük zaman diliminde de göreceğiz. Şu alanda güzel bir konfirmasyon var. Şimdi onu daha net bir şekilde göreceğiz. Evet. Şimdi bakın fiyat geldi. Burada tepkisini aldı. Şurada bir kırılım yaptı. Tekrardan burada bir tepki verdi. Ve tekrar aşağıya doğru kırdı ve burada bir tekrardan bir retracement hareketi var. Buradaki düzeltme hareketi likidite alınmadan önce gelmiş. Yani burada alınmamış bir likidite hala duruyor. Dolayısıyla biz burayı hala hedefleyebiliriz. Fiyat geliyor dakikalık grafikte. Bakın şuradaki order block içerisinden bir tepki alıyor. Aynı zamanda bakın şurada ne var? Dakikalıkta bir F V G var. Burada bakın F V G doluyor. Aynı zamanda burada olan hareket ne? Bakın fiyat geliyor yukarı yönlü kırıyor. Şurada da bir F V G var. Tık burayı da çalıştırıyor. Yani buradaki F V G de çalışıyor aslında. Daha sonrasında hedefine gidiyor. Buradaki stoplar tekrardan patlatılıyor. Buradaki F V G doluyor ve order bloğun üzerine kapatmadan aşağı doğru en yakın likidite seviyesi hedeflenerek düşüyor. Tabi burada ilk hedef burası ama günlükte asıl belirlediğimiz yer şurasıydı. Yani işlemi biz şuradan aldık. Buraya kadar tutabiliriz. Çünkü günlükte hala, e, oranın alınmasını bekliyoruz.
Evet. Şimdi farklı bir konuya geldik. Burada, e, daha önceki videolarda falan içerisinde gördüğümüz bir konu aslında ama ilk defa görecek çok kişi olduğunu düşünüyorum. Yani Twitter'da çok görüyorsunuz. S M T, S M T falan, I C T, S M T stratejisi falan. Burada S M T'nin, S M T'nin yani açılımı Smart Money Teknik. Ee, burada da S and P beş yüz ve Nasdaq üzerinde S M T, S M T nasıl çalışıyor ona bakacağız. Ee, S and P beş yüzde Nasdaq'ı neden belirledik? Çünkü bunlar korele iki parite. Korelasyonu çok yüksek iki parite. Ee, bazı zamanlarda tabii, e, şey oluyor. Korelasyon bozulabiliyor. Tabii bunu nasıl yorumlayacağımızı da şimdi beraber göreceğiz. beş dakikalık grafikteyiz. S and P beş yüz bakın aşağı yönlü bir hareket yapıyor. Nasdaq'a bakalım. Allah Allah. Nasdaq da aşağı yapması gerekmiyor mu diyoruz şimdi. Çünkü zaten korele değil mi bunlar? Diye bir bakış açısı oluşturuyoruz. S and P beş yüz aşağı yönlü bir hareket getiriyor. Peki Nasdaq niye bu hareketi yapıyor? Yani niye böyle bir yükseliş hareketi var? Öncelikle burada ilk yapılacak yorum şu. S and P beş yüz grafiği, yani şu grafik Nasdaq'tan daha zayıf gözüküyor. Daha güçsüz. Düşüş olacaksa daha çok düşecek gözüküyor. Öte yandan Nasdaq'taki bu hareket neden oluyor diye sorduğumuzda bakın burada ne oluyor? Bakın bir likidite alımı gerçekleşiyor. Yani bu her ne kadar yeni bir yukarı yönlü gidecekmiş gibi gözükse de aslında buradaki şu hareketin bir likidite alımı olduğunu ve buradaki hareketin, bu yapılan yükseliş hareketinin bir manipülasyon sonucu olduğunu görmüş oluyoruz. Neden? Çünkü burada fiyat burada likidite alırken aslında hala S and P'de bir düşüş devam ediyor. Yani aslında bir düşüş içerisindeyiz. Sadece Nasdaq buradaki likiditeyi de güç toplamak için almak istemiş. Daha sonrasında ne yapıyoruz? Bu likidite alındıktan sonra şu bölgelerden şu bölgelerden artık nereden girebiliyorsak bu Nasdaq üzerinde de short işleme girebiliriz. Yani S M T dediğimiz olay bu aslında. Bunun aynısı kriptoda nerede oluyor? Tahmin edin bakalım. Bitcoin ile Ethereum'da tabii ki. Yani Bitcoin ile Ethereum arasında da bu S M T oluşabiliyor. Yani korele olan iki paritede, e, bunu görebiliriz. Yani korelasyonu olan, korelasyonu yüksek olan iki tane parite bulmanız gerekiyor. E, bunların arasında da bu tarz S M T'ler, divergence'lar arayabilirsiniz.
Şimdi geldik I C T'nin işte bir video içerisinde live trade'ine. Burada ne yapıyor? Solda yüksek zaman diliminde bir likidite alımı var. Daha sonrasında aşağı yönlü bir kırılım var. Daha sonrasında bizim burada bakın girebileceğimiz iki bölge var. Birinci F V G şurası. İkincisi neresi? Şurası. Tabii I C T işlemi kaçırmamak için işlemi buradan alıyor, stopunu buraya koyuyor. Ama buraya da gelebilir diyor yani. Gelirse canı sağ olsun diye. Ve hedeflediği yer buradaki F V G. Aynı zamanda buradaki F V G'yi hedeflerken de şöyle bir şey değiniyor. Aslında biz burada şurada da bakın bir likidite var. Yani şurada bakın şuralar, şuralar, şuralar hep patlatabilecek yerler. Ama buradaki F V G garanti olsun diye buradan da dönme ihtimali olduğundan dolayı biz buradaki short'un T P'sini buraya koyuyoruz. Bakın bundan sonra nasıl bir hareket olacak. Evet. Bakın fiyat buradan bir tepki alıyor. Daha sonrasında tekrardan dakikalık şuradaki F V G içerisine geliyor. Ve daha sonrasında çat buradaki F V G hedefliyor. Ve aynı zamanda bakın buradaki likiditeleri de temizliyor aslında. Yani başta aslında söylediğimiz şey burada gerçekleşiyor. Yani buradaki likiditeler de alınıyor. Daha sonrasında burada da işte kırılımlar, long fırsatları vesaire fiyatı götürüyorlar. Şimdi geldik e, Nasdaq'ın bir saatlik grafiğinde farklı bir e, şey inceleyeceğiz bu sefer. Burada bakın bir likidite alımı var. Bakın burada bir likidite alımı var saatlikte. Gelin daha küçük zaman dilimine inelim. on beş dakikalıktayız. on beş dakikalıkta biz bakın likidite alındı. İşte aşağı doğru geldi. Şurada bir F V G var. Bakın şu gözün olduğu yerde. Biz ne yapıyoruz? Burayı hedefleyebiliyoruz. Yani short işlem aldıysak bile hedefleyeceğimiz yer şurası ilk etapta. Ayrıyetten biz burada on beş dakikalıkta bir long işlem almayı düşünebilirdik. Yani on beş dakikalıkta bir long alabilirdik. Burada ne oluyor? Fiyat geliyor. Bakın on beş dakikalık F V G içerisine giriyor. Buradan hafiften bir tepki veriyor. Ama henüz bir kırılım yok. Yani sağlam hacimli bir mum göremedik. Şimdi daha küçük zaman dilimine ineceğiz. Eğer ki bunu görmezsek biz zaten long işlem almamalıyız. Aslında bizim görmemiz gereken şey bu. Bakın fiyat geldi. Çat. Ufaktan bir tepki aldı. Ama güçlü bir tepki aldı mı? Yani herhangi bir kırılım yaratabilecek güçlü, hacimli, e, böyle sağlam kişilerin girdiğini gördüğümüz bir mum gördük mü? Hayır. Yani bakın çok sağlam bir mum yok. Sürünüyor. E daha sonrasında ne oluyor? Tekrardan buraya geldikten sonra çat. Burayı kırıyor. Yani aslında burası çalışmayan bir bölge oluyor. Yani kısmi olarak çalışmış aslında ama Yani gördüğünüz üzere çok fazla bir tepki de yaratamamış. Şimdi daha küçük zaman dilimine indiğimizde beş dakikalıktayız bu sefer. Demin on beş dakikalıktaydık. beş dakikalıkta bakın yükselirken bu tarafta sürekli likiditelerin bıraktığını görüyoruz. Çat, buradaki likiditeler temizlendi. Bakın fair value gap beş dakikalıkta. E burada ne yapabilirdik? Buradaki beş dakikalık F V G içerisinden bir entry alabilirdik. Yani fiyat geldi, beş dakikalık F V G oluşturdu. bir, iki, üçüncü mumda çat. Ne yapıyor? Buradaki F V G içerisinde bir fırsat veriyor ve yıkılıyor. Yani bu tarz çalışmayan yapılarda da e, bu tarz güzel F V G'ler gördüyseniz bunları değerlendirebilirsiniz. Bunlar güzel çalışabiliyor. Şimdi iki tane strateji hakkında, yani iki tane giriş modeli hakkında şimdi şurada bir şema üzerinden gösterelim. Ee, bir özet niteliğinde de olsun aynı zamanda. Burada ne oluyor? Genellikle bir old high oluyor. Yani likiditesi alınmamış, likiditesi bulunan stopların patlatabileceği e, ya da relative equal high dediğimiz yerler, e, equal high dediğimiz yerler, yani likidite barındıran burada bir seviye var diyelim. Bunun likiditesinin ilk önce alınmasını bekliyoruz. Peki daha sonrasında direkt paldır küldür işleme giriyor muyuz, short işlemi? Hayır. Ne yapıyoruz? Burada bir geri çekilme bekliyoruz. Geri çekilme geldikten sonra da burada kırılımı gördükten sonra da buradaki hareketin, yani buradaki geri çekilme hareketinin, buradaki kırılımın sert olduğunu, yani güçlü bir kırılım mı yoksa yalandan böyle yavaş yavaş mı kırılmış ona bakıyoruz. Burada da neyi inceliyoruz? Burada bir F V G var mı? Yani şuradaki turuncu alan içerisinde aslında biz fair value gap alıyoruz. Bunu da ne yapıyoruz? İşte beş dakikalık grafikte bakıyoruz. dört dakikalık grafikte bakıyoruz. İşte bulamadık mı? iki dakikalıkta bakıyoruz. Zaten bir sonraki slaytlarda bu konu var. Göreceksiniz bir tane örnekte mesela beş dakikalıkta yok, dört dakikalıkta yok, üçte yok. ikinci dakikalı, yani iki dakikalık grafikte aslında çok temiz bir bölge olduğunu görüyoruz mesela. Evet. Bir diğer modelde solda güzel bir F V G var. Henüz doldurulmamış. Fiyat F V G'nin içerisine geliyor. Yine paldır küldür de almıyoruz. Ya da limit emir atmıyoruz. Fiyatın öncelikli bir kırılım gerçekleştirmesini bekliyoruz ve daha sonrasında da buradaki turuncu bölgeden fiyatın burada bir rejection yediği kısımdan biz ne yapıyoruz? Burada short işlemlerimizi arıyoruz. Yani short işlem girebileceğimiz güzel bir bölge arıyoruz aslında.
Şimdi geldik S and P beş yüzün yeni günlük grafiğine. Günlük grafikte yine benzer bir grafik, bunu biliyorsunuz. E, fiyat bakın burada yine likiditeleri alıyor. Aşağı yönlü bir hareket gerçekleştiriyor. Bakın şurada şu an daha yakın zaman diliminde şurada bir günlükte order block oluşmuş. Eğer ki bunu geçerse zaten artık yukarı yönlü kırıldı, işte long yönlü işlem alabiliriz kafasına gireriz. Ama günlükte burası geçilemezse ne diyoruz? Düşüş devam edecek. Peki nereye kadar devam edecek? Alttaki likiditeye doğru. Yani burayı mıknatıs gibi düşünebilirsiniz. Yani buradaki likidite alanları aslında mıknatıs. Bakın burası da mıknatıslı. Çat çekti. Aldı artık çat. Buradaki mıknatıs gitti. Bu sefer ne yapıyor? Alttaki çekmeye başlıyor. Yani buradaki olay bundan ibaret aslında. Ve daha sonrasında bakın fiyat geliyor. Bunun üzerinde kapatamadan alttaki likiditeyi hedeflemiş oluyor. Şimdi farklı bir şeye geçeceğiz aslında. Burada bakın daha böyle küçük zaman dilimi indiğimizde günlük mumlarda bu tarz yapılar görebilirsiniz. Yani bu tarz yapılardan kastım fiyat geldi, sert bir şekilde düştü. Bakın şurası test edilmedi. Test edildi mi edilmedi. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Bu sefer burada test edilmeyen, yani buradaki previous daily low dediğimiz, yani bundan önceki günün en düşük seviyesini sağa doğru çekiyoruz. Bu bizim için bir S R flip seviyesi olabilir. Yani destek direnç olarak çalışabilir. Evet, diğer gün açıldığında bakın fiyat ne yapıyor? Geliyor çat, neredeyse milimetrik buradaki önceki günün low'undan tepkisini alıyor. Ve daha sonrasında aşağı doğru yıkılıyor. Şimdi bunun bir saatlik grafikte nasıl gözüktüğüne bakalım. Bakın sağ solda, e, günlük, yani bundan önceki günün en low seviyesini çektiğimiz zaman bakın neredeyse burası, e, çok güzel bir çalışan S R flip seviyesi niteliğinde çalışıyor. Yani bakın burada destek olarak çalışmış. Burada da yine. Sonra aşağı kırmış, retest vermiş, düşmüş, tekrar gelmiş, düşmüş. Yani bu tarz günlük mumların low ve en high seviyeleri güzel bir şekilde destek direnç bölgeleri olarak, destek direnç seviyeleri olarak çalışabiliyor. O yüzden bunları grafiklerimizde belirtmemiz bizim için önemli olabilir. Peki burada olan olay nedir? Yani buradaki olayı görebiliyor musunuz şu an? Yani likidite ve F V G açısından yine değerlendirelim. Yani özellikle likidite açısından. Özellikle şu kısımda neler oluyor? Bir videoyu durdurup bir inceleyin. Yani oradaki hareket ne aslında?
Evet. Oradaki olay buradaki buy side likiditenin alınması aslında. Burada bir likidite birikiyor. Bakın bu saatlik grafik şurada bayağı bir yatay gidiyor. Konsolide. Çat. Yukarıda bizim old low seviyemiz, yani günlükteki low seviyemize test geliyor. Aynı zamanda burada bir manipülasyon var yine. Çünkü buradaki likiditeler alınmış. Sonrasındaki muma bakın zaten. Nereye hedefliyor? Sell side likiditeyi. Yani buradaki aslında şu yapı, yani şuradaki fraktal aslında çok e, hep görebileceğiniz fraktallardan. Likidite alınıyor. Aynı zamanda manipülasyon geliyor. Terse düşüyor ve likidite hedefliyor. Şimdi on beş dakikalık grafiğe bakalım. Yine daha net göreceğiz. Yani buradaki likiditeyi daha net göreceğiz aslında. Fiyat geliyor, bakın likidite alıyor. Tekrardan aşağı geliyor. Aşağıdaki sell side likiditeyi hedefliyor. beş dakikalığa gelelim. Şimdi beş dakikalığa geldiğimizde burada ayrıyetten şöyle bir veri ekliyoruz. Burada ne var? Bakın on altı otuz borsaların açılış aslında saat. Bakın on altı otuzda biz ne demiştik? Yani bu tarz zaman dilimlerinde işte, e, açılış fiyatlarında New York Midnight Open'da veya on beş otuz gibi veri saatlerinde ters hareketler olabiliyor. Yani ters hareketten kastım ne? Market maker manipülasyon yapabiliyor. Yani sizi, e, dışarı atabiliyor eğer short işlemdeyseniz. Yani eğer doğru yöndeyseniz sizi dışarı atabiliyor. Dışarı attıktan sonra da siz terse girdiğinizde size burada bakın ne yapıyor? Çat aşağı doğru da sıkıyor artık. Siz long döndünüz şurada işte kırıldı mırıldı diye. Adam ne yapıyor? Bu sefer çat aşağı vuruyor. Yani burada iki yandan vuruluyorsunuz aslında. O yüzden fiyatı doğru yorumlamak önemli. Yani her kırılım gerçek kırılım değildir. Bunun ne amaçla yapıldığına bakmak lazım. Şimdi burada ne oluyor? on altı otuz borsalar açıldı. Dedik ki Allah, manipülasyon olabilir. Dikkatli olalım. Bakın fiyat geldi. Çat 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 yukarı gitti. Hedeflediği yer bizim e, daily, yani previous daily low'umuz aslında. Yani iki gün önceki low aslında. Burayı hedefledik. Daha sonrasında aşağı doğru bakın ne oluyor? Çok sert bir çekilme. Aslında burayı yanlış söylemişim. Şimdi hesap yaptım. Ee, burası şey, yani yedi saat ekleyecek. Burası aslında on beş otuz. Yani verilerin açıklandığı saat. Şu kısım borsaların açıldığı saat şu. on altı otuz burada geliyor yani. Hatta şöyle bir şey göreceksiniz. on altı otuzda yani tam açıldığı saatte şu iğne geliyor.
Bakın böyle çat ilk açışta bam diye buraya vuruyorlar. İşte şuradaki seviyemiz tetikleniyor. Ve daha sonrasında çok hızlı bir şekilde, çok hızlı bir şekilde terse yönlü. Bakın çat diye bir hareket geliyor. E biz ne yapıyoruz bu sefer? Bakın şu alan içerisinden short işlem aramamız gerekiyor. Bakın short işlem için bizim belirlediğimiz e, interestimizin, ilgimizin olduğu bölgeyi belirledik. Manipülasyonu belirledik. Burada manipülasyon var dedik. Tekrar içeri girdi. Kırılımları da yaptı dedik. Artık şu bölgeden biz short işlem arayacağız diyoruz. Peki nereden alacağız? Öncelikle buradaki düşüş swing hareketi biz yüzde ellinin yani equilibrium yani sıfır nokta beş seviyesinin üzerinden işlem almamız lazım ki güzel bir risk reward'lı işlemimiz olsun öncelikle. Bundan sonra daha küçük zaman dilimlerine inip sıfır nokta beş seviyesinin üzerinde herhangi güzel bir F V G, Fair Value Gap seviyesi bölgesi var mı? Onu inceleyeceğiz. Bu sefer o bölgelerden işleme giriş fırsatı bulmaya çalışacağız. Evet, dört dakikalar geldik. Bir videoyu durdurun. Yani herhangi bir F V G görebiliyor musunuz? Bir bakın. Yani biraz interaktif olsun. Evet. E, yani herhangi bir F V G burada yok. Yani şu kısım var ama yani burayı çok saymıyoruz artık hani aşırı aşağıda olduğu için. Çünkü biz ne yapıyorduk? Equilibrium üzerinde en azından F V G görürsek onu arıyorduk. iki dakikalar geldik. Yani üçüncü dakikada da yok. Onu koymadım direkt. iki dakikalar geldik. iki dakikalıkta var mı? Herhangi bir F V G var mı? Bir bakın. Durdurabilirsiniz videoyu. Evet. iki dakikalıkta bir F V G var. Neresi? Burası. Yani bakın şu kısım. Bakın çok net bir şekilde beşinci dakikada bulamadık. dörtte bulamadık. üçte bulamadık. Bakın nerede çıktı? ikinci dakikada çıktı. Yani iki dakikalık grafikte aslında ne kadar da net gözüküyor değil mi? Bakın bu, bir buna bakın. Yani hiçbir şey gözükmüyor. Bir de iki dakikalığa bakın. Yani bazen bu tarz farklı zaman dilimlerine geçişler, e, önemli, kritik olabiliyor. Bunu unutmamak lazım. Bakın iki dakikalık F V G'ye çat geliyor. Ve nereye hedefliyor? Alttaki likiditeyi direkt çat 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 gidiyor. Burada yine bir live trade işlemini göreceğiz. Bu live trade işlemde yani neye göre alındığını gözünüzle bakın. Nereden almış mesela? Şuradan giriyor. Şu mavi çizgiden. Biraz market buy ile giriyor yalnız. Tam milimetrik girmiyor olabilir. Ama hemen hemen neyi gördükten sonra giriyor bir ona bakalım.
Dakikalıkta. Bakın dakikalıkta şurada likiditeler alınıyor. Bakın şu tarafı görüyor musunuz? Burada likiditeler alınıyor. Altta ne var? Şurada bir fair value gap var. Peki ne zaman giriyor? Yani bu çat geldi. Tamam, F V G'nin içerisinde tepkiyi aldı. Bunu gördükten sonra geliyor. Yani direkt buraya limit emir atmıyor aslında. Dakikalıkta işlem yaptığı için e, biraz bir tepkisini görmek istiyor. Yani o bölge gerçekten çalışacak mı? Nasıl çalışacak? İyi tepki alacak mı? Onu görüyor. Bunu gördükten sonra da market buy ile işleme atlıyor. Şimdi gelelim neler oluyor. Bakın işleme girdikten sonra fiyat biraz yatay gidiyor. Hatta şu anda da bakın zararda gözüküyor üç yüz elli dolar. Ama sıkıntı yapmıyor. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Ee, ilk hedeflediği yer şurası. Şu üstteki likidite. Diğeri de şurası. Ama tabii ki de e, işlemin çoğunluğunu şurada kapatacak. Burada kapatmak istiyor. Stop nerede? Bu arada stop da bakın şu F V G'yi oluşturan mumun altında hemen. Bu arada kusura bakmayın biraz e, hasta gibiyim, o yüzden sesim kötü geliyor. İdare ediyoruz ama, değil mi? Neyse. Devam edelim. Sell side tarafında likidite alındı. F V G doldu. İşleme girdik ve bam. Nereye gidiyoruz? Buradaki likiditeye doğru. Bu arada e, likiditeye doğru giderken de I C T işlemdeyken bakın bu arada iki bin beş yüz hatta daha da fazla bir T P alınmış hali normalde yedi bin dolar civarı bir kar ediyor burada. Burada bakın ilk burada takıldı takıldı takıldı. Yukarı yönlü çok sert bir hareket geldi. Bakın order block dedik şuraya dakikalıkta. Order block tepki geldi. Yukarı kırdı. Bu kırdığı esnada, yani yukarı kırdığı esnada biz stopu nereye taşıdık? Şuradan şuraya. Daha sonrasında tekrardan yukarı kırdı. Yine order block dedik şuraya. Tekrardan aşağı geldi. Yukarıya gitti. Bu esnada stopu nereye taşıdık bu sefer? Buradaki order block'un altına. Yani stop gitgide fiyat yeni mumlar oluşturdukça yukarı yönlü taşınıyor. Bu sayede e, herhangi bir aksi durumda da riskimizi sıfırlamış, hatta kârda bile oluyoruz kapattığımızda. Evet. Bu video serisi bu kadar da. Yani olabildiğince net, hızlı bir şekilde, özet bir şekilde ve her şeyi içine alarak size anlatmaya çalıştım. Umarım e, güzel bir video olmuştur.
Yani otuz dakika kırk dakika üzeri genellikle videolar istiyorsunuz biliyorum ama vallahi çok e, açık ve net anlattığım için maalesef hani ben şey sevmiyorum, çok vakit kaybını sevmiyorum. Dolandırarak da anlatabilirdim bunları bu arada. Ama olabildiğince size en net bir şekilde anlattım. Lafı çok uzatmadan direkt sonuç odaklı e, buradakileri size anlatmaya çalıştım. Yine e, buna rağmen hani video çok da kısa olmadı. yirmi yedi dakika falan civarı şu anda. E, umarım beğenmişsinizdir. Yine bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup video like atabilirsiniz. Önceki bölümleri izlemeyen varsa önceki bölümleri de izleyebilir. Daha iyi anlar dolayısıyla bu bölümü de. E, bundan sonra bu arada so- dediğim gibi başta da söylemiştim. Son videolara yaklaştık. Dolayısıyla e, ne yapacağız? Artık Mentorship iki bin yirmi iki Mentorship bitiyor. E, dolayısıyla videonun altına istediğiniz bir mentorship serisi varsa, beğendiğiniz yabancı bir kanal varsa, e, işte şunu da e, yani şu bölüme, şuradaki seriye başlayalım dediğiniz bir şey varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. Onları değerlendiririm. En sonunda da e, zaten bir oylama yapıp işte en çok hangisi seçilirse, bir de ben de kendim de oy vereceğim. E, hepsini inceleyip işte en beğendiğimden. O şekilde yeni bir e, mentorship video serisine de başlayacağız aynı bunun gibi. Bu şekilde de e, yavaş yavaş e, kanaldaki videolar kütüphane gibi bayağı bir artacak. Güzel videolar, güzel serilere başlayacağız. Evet, lafı uzatmayayım o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar diliyorum.